Arkadaşlar bugün aile bireylerim zombi kız. Merhaba Ahmet. Merhaba. Ve zombi çocukla beraber. Merhaba. bir T L'lik versus yüz bin T L'lik tatile gideceğiz. Hadi o zaman ailem atlayın arabaya ve tatilimize gidelim. Baba ilk bir T L'lik tatile mi gideceğiz? Evet zombi çocuk, ilk bir T L'lik tatile gidiyoruz. Daha sonra yüz bin T L'lik tatile gideceğiz. Aşkım buranın tatil yeri olduğuna emin misin? Ee, şey eminim zombi kız, yani e, bilmiyorum, adam bize burayı söyledi. Merhaba Remzi abi, sen misin? Evet benim evladım, burası bir T L'lik tatil. bir T L'lik tatil mi? Abi şey yerim bence biraz fazla uygun değil gibi. Yo gayet uygun, deniz temizdir, merak etmeyin. Bakın bu da sizin konaklayacağınız ev. Ee, şey bu bizim konaklayacağımız ev mi? Ee, Remzi abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yo dalga geçmiyorum evladım. Buranın değeri aslında bir T L bile değil, elli kuruş. elli kuruş mu? Ben bir T L'ye yuvarladım. Aa, anladım. Abi bu ne ya? Abi içerideki beyaz halı ne? O yatak. Yatak mı? Abi bakın arkadaşlar bu yatakmış. Neyse abi tamam, ben sana veriyorum şöyle bir elması, tamam mı? Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Dur abi gitme, nereye gidiyorsun? Aşkım bence biraz dolandırıldık gibi sanki. Ee, evet biraz dolandırıldık arkadaşlar. O kadar bir elmas verdik ya kardeşim. Bir elmas buna mı değer? Neyse Allah'tan yanıma yatak almışım arkadaşlar. Şu halıyı kırdı arkadaşlar. Halının yerine şöyle üç tane yatak koyalım arkadaşlar. Kaç kişiyiz? üç kişiyiz. Ben de bu halıda yatarım. Ama baba sen o halıda yatma ya. Olsun olsun. Siz güzel yerde yatın da ben önemli değilim yani. Dışarıya da şöyle bir tane kamp ateşi koyalım. Allah'tan yanıma bunları almışım. Evet kamp ateşini de koyduk. Bakayım deniz nasıl? Oo deniz çok soğuk. Üşüyorum üşüyorum üşüyorum. Aa, aşkım çok mu soğuk? Evet çok soğuk çok soğuk. Vallahi nasıl deniz bilmiyorum ama neyse. Yanıma olta almıştım bari balık tutarız diye. Hadi o zaman birazcık balık tutalım arkadaşlar. Geri nasıl döneceğiz bilmiyorum. Arabayı da üç kilometre. Aha balık geliyor balık geliyor. Olamaz. Yakalayamadık arkadaşlar. Ben bu balık işinde biraz acemiyim de. Bakalım balık gelecek mi arkadaşlar? Hadi balık gelsin. Balık gelsin. Bekliyorum arkadaşlar. Ama balık gelmiyor. Aa geldi geldi geldi. Ve işte bu. Bir tane aldım arkadaşlar. Bakın çiğ morina. İşte bu. Şimdi bir tane daha tutacağım arkadaşlar. Çok mutluyum. Bir tane balık tuttuk ya arkadaşlar. Hadi bakalım bir tane daha gelecek mi? Geliyor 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 geliyor. Ve işte bu, bir tane daha çiğ somon balığı. Bu arada arkadaşlar bunları böyle yemeyeceğiz tabii ki de, kamp ateşinde Kızartacağız. Hadi bakalım bir tane daha gelsin arkadaşlar. İşte bu. Dört tane lazım bu arada arkadaşlar balıklardan. Geliyor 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 geliyor. Takıl oltama, işte bu. İki tane üç tane oldu arkadaşlar. Bir tane daha lazım. Hadi bakalım şöyle bekleyelim arkadaşlar. Çok mutluyum. Geliyor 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 geliyor. İşte bu, tamamdır. Dört tane arkadaşlar. Şimdi buradan bunları koyalım arkadaşlar. Tamamdır. İki tanesini de koyalım. Şimdi bunları burada kızartacağız arkadaşlar. Şöyle kızarsın bakalım. Kızarınca zaten gelecekler arkadaşlar. Evet şöyle güzelce kızartalım. Baba ben bu denize hayatta girmem. Girmeyin zaten alem, girmeyin. Plajda değil zaten burası. Bilmiyorum nasıl bir yere geldiysek. Aha iki tanesi pişti arkadaşlar. Tam da o iki tanesi daha pişti. Alın ailem. Bunların bir yazı sizin, bir yazı benim. Aa bu zombi çocuğun, bu Ahmet'in, bu da sevgilimin, bu da benim. Hadi yiyelim. Oo. Eline sağlık aşkım. Bir şey değil, ne demek yani. El emeği göz nuru demişler. Aşkım ben mi yanlış görüyorum? Gün batıyor. Oo, harbiden arkadaşlar gün batıyor, bakın güneş batıyor arkadaşlar. Allah, deniz daha da soğumuş. Ailem bence ne yapalım biliyor musun? Bakın bizim zaten challenge'ımız aslında bir gün geçirmek. Fakat biz bir gün geçirmeyelim. Biz direkt arabamıza atlayıp yüz bin T L'lik tatile gidelim. Evet oğlum, ben burada hayatta geceleri kalmam. Geceleri domuz momuz çıkar, bir şey olur. Evet hadi ailem gelin. Biraz üşüyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Arabaya kadar gitmemiz lazım. Ya nereden geldik biz bu bir T L'lik tatile arkadaşlar? Gelin ailem hadi uçaktan iniyoruz. Bakın arkadaşlar havalimanında. Oğlum burası çok güzel. Evet baba baksana, dev gibi uçaklar var. Evet arkadaşlar bakın dev gibi uçaklar var. Oha şuradaki kule vincine bakın arkadaşlar. İleride inşaat var galiba. Neyse ailem boş verin inşaatı, havalimanını falan. Gidelim biz tatil yapacağımız otele. Tamam oğlum biz seni takip ediyoruz, hadi gidelim. Evet arkadaşlar otele geldik. Otelin adı La Marina'ymış arkadaşlar. Gelin ailem hadi girelim. Bakın arkadaşlar burada bir tane döner kapı varmış. Ee, merhaba ee, ben bu otelde konaklamak için oda kiralamıştım. Welcome to La Marina Hotel. Şey ya kardeşim in, Türkçe konuşuyorum. Ben bir tane oda kiralamıştım. Odam nerede? Odanızın numarası beş yüz dört. beş yüz dört tamam. Ücret ne kadar? Pardon yani ücretin, ücreti niye soruyorum ki zaten yüz bin lira demiştim. Evet yüz bin elmas yani. Tamamdır, ben size hemen yüz bin elması şöyle vereyim.
Para para para. Ne diyorsun kardeşim, verdim işte yüz bin elması. E, ta- tamam pardon, odanızın numarası tekrardan söyleyeyim beş yüz dört. Lan biliyoruz zaten ya, Allah Allah. Okuma yazma öğreten çocuklar gibi. Neyse hadi gelin ailem. Odalara buradan çıkıyoruz. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Bakalım beş yüz dört neresi arkadaşlar ya? beş yüz dört oda. Vallahi böyle rastgele çıkıyorum ama. Dur bakalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Çıkalım, en üste kadar çıkacağım arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Allah, burası nereye çıkıyor? Aa, pardon, burası balkona çıkıyormuş. Aşkım! Dur dur, buraya gelin, buraya gelin. Ben buradayım en üst katta. Tamamdır. Buraya gelin. O beş yüz bir var. Tamam, beş yüz dört en sonunda arkadaşlar. Evet bakalım beş yüz dört burada mı? O beş yüz dördüncü oda bakın. Arkadaşlar otelin odasını görüyor musunuz? Balkon bile var. Oo! Balkona bak. Şuna bakın arkadaşlar. Bütün denizi görebiliyorsunuz resmen. Baba deniz. Aa, deniz. Aa, aa. Tamam zombi çocuk ya. Ne öyle protesto edenler gibi. Götüreceğiz denize hadi. Aşkım sen gelecek mi denize? Yok ya, benim denizde ne işim var? Ben yemek yapacağım. Tamam hadi gelin Ahmet ve zombi çocuk. Denize gidiyoruz. Siz burada bekleyin, ben biraz otelin havuzunda yüzeceğim. Oo, otelin havuzu çok sadeymiş arkadaşlar ya. Bu ne böyle ya? Hiç tadı yok. Neyse ben buradan çıkacağım ya. Bu, de, bu havuzun hiç tadı yok. Neyse biz denize gidelim. Ne ara girdiniz denize ya? Oğlum burası çok güzel. Evet arkadaşlar, deniz gerçekten gayet güzel. Baba deniz çok güzel. Evet deniz çok güzel. Bak zombi çocuk, sana bir uyarı vereyim. Kıyı sınırını geçmiyorsun, tamam mı? Ya niye baba? Çünkü bak buraya geçersen, bak burası bizim şeyimizde ve sen buraya derine gidersen boğulursun, tamam mı? Ama baba ya. Hayır zombi çocuk, baba lafını dinle. Sonra boğulursun, hastanelik olursun, Allah korusun yani. Tamam mı? Ama baba siz geliyorsunuz. Size niye sınır yok? Oğlum sınır var ya bize de bak. Bizim için de, yani bizim gibi büyükler için de bak. Şu ileride sarı sarı yerler yapmışlar. Orası sınır anlamına geliyor. Yani biz de oraya geçemeyiz, anladın mı? He anladım. Küçükler için de sınır burası. Hadi bakalım. Ben şimdi biraz yüzeceğim. Uhu, deniz gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bir T L'lik tatil mi daha güzel yoksa böyle yüz bin T L'lik tatil mi daha güzel? Yorumlara yazın. Oğlum gerçekten çok güzel ya. Evet ben de çok beğendim arkadaşlar. Daha önce hiç bu kadar güzel tatile gelmemiştim. Arkadaşlar Ahmet'le zombi çocuk duymasın. Ahmet'le zombi çocuğa troll yapacağım arkadaşlar. Şimdi köpek balığı kostümümü giyeceğim arkadaşlar. Ve onlara köpek balığıymış gibi görüneceğim. Bakalım neler olacak. Tak bakın arkadaşlar, köpek balığına dönüştüm. Şimdi böyle Ahmet'le zombi çocuğun yanına gideceğim.
Oo, köpek balığı. Wow. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Aa, kaçın. Olamaz, köpek balığı. Nom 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 nom. Nom nom nom. Ha, bu nasıl karaya çıkabiliyor ya? Nom nom nom. Şimdi seni yiyeceğim. Nom nom nom. Aha, köpek balığı beni yiyor. Trollendiniz. Ya oğlum yaptığın hiç komik değildi ya. Evet baba, hiç komik değildi. Çok komikti sanki. Vallahi bence gayet komikti. Ben çok güldüm. Aa! Her neyse zombi ailesi, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videoda bir T L'lik tatile versus yüz bin T L'lik tatile gittik. Sizce hangisi daha güzeldi? Bence tabii ki de yüz bin T L'lik tatil daha güzeldi. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.